Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başladım. Malum uzun zamandır bir film projesi üzerine çalışıyorum. Daha bitmedi. Kurgusuyla uğraşıyorum. Az kaldı bitmek üzere. Dolayısıyla pek kanalıma video çekemedim. Bu meyanda bazı takipçi arkadaşlar da bazı konular hakkında bilgi rica ettiler. Bu yüzden şimdi tekrar video çekmeye başladım, başlayacağım. Önümüzdeki zamanlarda da vakit buldukça. Şimdi bugün yine dediğim gibi istekler üzerine gelen bir konu, özellikle video çekiminde renklendirme ile alakalı bir konu. Özellikle karıştırılan bir kavram bunlar. Color grading ile color correction. Genelde insanlar konuştukları zaman işte çektikleri görüntüleri ben şimdi color grading yapmak istiyorum diye konuşuyorlar. Oysa ki color grading yapmadan evvel color correction yapmanız gerekiyor. Yani renklerin doğru olarak ekrana aktarılması gerekiyor. Kameranızda siz nasıl çektiyseniz, yani beyaz ışığınız, diyaframınızın açıklığı, o anki çektiğiniz hava şartlarına göre, kullandığınız ışığa göre değişken olacağından bunları öncelikle doğru yapmanız gerekiyor. Ve bunun en önemlisi beyaz ışığınızın doğru bir şekilde dengelenmesi gerekiyor. Dolayısıyla ilk kural doğru bir beyazdan ya da çevrede bir beyaz yoksa bir harici bir beyaz kullanaraktan beyaz ışık almanız. Eğer görüntünüz doğru değilse ve siz bunu direkt renklendirmeye girerseniz mevcut görüntünüz de daha kötü olacaktır. Bu yüzden öncelikle color correction yapmanız gerekiyor. Şimdi bunları daha ileride daha detaylı paylaşacağım ama dolayısıyla bir programı öğrenmektense önce kurgu mantığını öğrenmeniz gerekiyor. Maalesef piyasada işte şu programın eğitimi veriliyor, şöyle şöyle eğitim veriyorum ben, şu programı öğren, bunu öğren. Bunların hiçbirinin bir önemi yok. Öncelikle doğru çekim yapmanız gerekiyor. Ve color correction ya da color grading yapıyorsanız ya log çekiyorsunuzdur ya raw çekiyorsunuzdur. Bunların ikisi de farklı kavramlardır. Bunlar da karıştırılıyor. Bunları da ilerleyen videolarda ayrı bir konu olarak işlemeyi düşünüyorum. Dolayısıyla log ya da raw çekiyorsanız mutlaka görüntünüz doğru bir beyaz ışık ayarıyla, akabinde doğru bir gölgelendirme ve o highlight ile shadow arasındaki dediğimiz, yani ortalama bu aslında 42 IRE arasında olması gerekiyor görüntünün düzgün olabilmesi için. Bu eğer monitör kullanıyorsanız, harici bir monitör kullanıyorsanız, false color yapabiliyorsanız monitörünüzde bu skalaları görebilirsiniz. Bunu ne kadar doğru yaparsanız color grade'iniz de o kadar düzgün olacaktır. Görüntüdeki Renklendirmeler gerçeğe yakın olacaktır. Yoksa görüntüyü düzeltmeden siz dediğim gibi grading'e giderseniz tamamen daha sıkıntılı bir duruma gireceksinizdir ve olmayacaktır o görüntüler. O görüntünün renkleri doğru size yansımayacaktır. Bu yüzden hani önce color correction'ı yapın. Bunun için eğer karada çekiyorsanız mutlaka bir harici slate kullanın. Onu da göstereceğim. Yani bir beyaz ışığınızı öncelikle doğru yapın. Ha, beyaz ışık ayarı birçok makinede manuel olarak yapılıyor. Otomatik white balance kesinlikle kullanmayın. Hele su altında çekim yaparken otomatik white balance kesinlikle çalışmaz. Yani bir derinliğe kadar belki sizi tatmin eder ama belli bir derinlikten sonra bu tatmin etmemeye başlayacaktır. Ne makine kullanırsanız kullanın, ultra profesyonel de makine kullansanız otomatik white balance'da video çekilmez. Her zaman manuel white balance yapmanız gerekir. Referans tutmanız gerekir. Bir referans üzerinizden beyaz ışık ayarı yapmanız gerekir. Ya da kullandığınız harici ışıkların Kelvin'ine kendi makinenizin Kelvin'ini eşitlemeniz gerekir. Yalnız burada şöyle bir durum var. Kullandığınız harici ışıklar bir zaman sonra bataryaları azalacağından güçleri düşecektir. Yani örneğin sizin ışığınız atıyorum 5600 Kelvin ise ve siz makinenize 5600 Kelvin girdiyseniz tamam, ama bu yarım saat sonra 5600 Kelvin'in değeri düşecektir. Ve hala makine 5600 Kelvin'de ye göre beyazı dengeleyeceği için yine yanlış olacaktır. Dolayısıyla mutlaka bir custom white balance yapmanız gerekir. Ondan sonra dediğim gibi programa geldikten sonra kullandığınız hangi programı kullanıyorsanız, ister DaVinci kullanın, ister Premiere kullanın, Final Cut kullanın, fark etmiyor. Bunların hepsinin 3 aşağı 5 yukarı hepsi birbirine benzeyen programlar. Mutlaka ve mutlaka dediğim gibi önce işte satürasyonunuz, hue'nun satürasyonu, beyaz ışık dengeniz, bunları öncelikle yapmanız gerekir ki ondan sonra görüntüye daha bir hikayenin gidişatına göre de bu da değişir. Yani bu color correction ya da color grading'in bir sabitliği yok. Siz nasıl bir etki vermek istiyorsunuz? Görüntüye ne ifadeyle o color grading'i yapmak istiyorsunuz? Bunların hepsi yazdığınız senaryoya ve senaryonun doğrultusundaki hikayeye vereceğiniz anlamla alakalıdır. Yani işte dramatik bir şey anlatıyorsanız ya da mutlu bir şey anlatıyorsanız bunların da color grading'i farklı olur, aynı olmaz. Dolayısıyla benim tavsiyem program öğrenmektense bu endüstrinin büyük bir tuzağı. İşte şu programın eğitimini veriyorum, şöyle veriyorum. Bunları öğrenirsiniz. Hiç şey değil. Çok basit.
Mantığı öğrenmeniz gerekiyor, rengi öğrenmeniz gerekiyor, ışığı öğrenmeniz gerekiyor ki ondan sonra bu işlere giresiniz. Ama en başta dediğim gibi ne kadar doğru çekerseniz suyu altında ya da su üstünde o kadar işiniz rahat olur post prodüksiyona geçtiğiniz zaman. Dolayısıyla makinenizi iyi tanımanız gerekiyor. Log'la RAW arasındaki farkı bilmeniz gerekiyor. Şimdi her makinede RAW çekimi yok bu arada. Genelde log çekiliyor. RAW çekmeye giderseniz görüntülerinizin boyutları bir hayli büyüyecektir. Bu sefer kapasite gerekir bilgisayarınızda bunları işleyebilmek için. Çünkü tamamen sensördeki veriyi kullanarak çeker RAW. Dediğim gibi bunları şimdi detaylı anlatmayayım. Dolayısıyla hani color correction ile color grading arasındaki fark budur. Biri öncelikle bozuk olan renkleri en doğal hale getirmek. Ondan sonraki de durum o renklerin üzerine ekstradan efektlerle, renklerle yapmak istediğinizi ortaya koyabilmek. Evet, şimdilik bu konuyu bu kadar paylaşayım. Gelecek olan videolarda da beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda www.psalvatore.com'dan da web sitemdeki çalışmaları takip edebilirsiniz. Gelecek olan başka çalışmaları da orada paylaşıyor olacağım. Eğer abone olursanız güncellemeler de sizin mailinize düşecektir. Keza yine YouTube kanalım olan Benim Sualtı Dünyam'ı da arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.